kıvırtmaya lüzum yok. İz kâlallâhu ya İsa, Ali İmran 55. Ali Zali İmran 55. İz kâlallâhu Allah buyurdu ki ya İsa. İni müteveffike ben seni öldü. Şimdi ben seni vefat ettireceğim. Vefat ettireceğim. Şimdi geleceğiz kısaca anlamına da işaret edeceğiz. Varafi oka Ve seni Nezlime yükselteceğim. Vefat ettireceğim. Ve şey yapacağım. E, kendime yükselteceğim. Burada da şunu da ki, istersen ilave edelim. Tekrar anlaşılsın diye. E, a, a, yani Allah kafiri bile vefat ettirdiği zaman ruhunu yükseltiyor. Ama birinci kat sema açılıyor. kadar yukarı. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim bir arkadaşımız diyor ki Rabbim selamet versin. İyi niyetli olan bizimle aynı görüşleri paylaşmıyorsa tüm bütün kardeşlerimize duacız. Bizim derdimiz çelişme ve çatışma değil, tabii ki akın iletilmesi ve ulaşılması, ulaştırılması. Şimdi kardeşimiz diyor ki biz biz tevaffa kelimesinin anlamını Kur'an'dan bulmak zorunda mıyız? Evet, Kur'an'dan bulmak zorundayız. Çünkü Kur'an bir kelimeyi 10 defa, 20 defa, 30 defa kullanıyorsa şimdi Kur'an-ı Kerim'de Hasanül Basri'ye göre üç anlam varmış. Ölüm ve şeyde ee, evet. ki, ölüm ölüm uyku. anında efendim uyku anında bir de ruh ve ceset. Olmaz böyle şey. Şimdi üşenmedim açtım. Şimdi e, e, Zümer 42'de iki anlama işaret ediliyor. Bir uyku halinde yani, alma. Ruh alınıyor. Ruh alınıyor. Bir de ölüm, ölüm halinde. halinde. Aa şimdi soru. Yani Bunun, vefat, vefat uykuya da uyku manasında geliyor, gelip, ölüm manasında. Aa yalnız burada duralım. Şimdi dün akşam üşenmedim, açtım baktım. Beni yanıltmadıysa kaynağım. E af var ondan da rahat e, e, gidiyorum. Şimdi e, Allah Allah celal Kur'an-ı Kerim'de bir tek yerde "Vellezî yetevaffakunkü birley leyl ifadesiyle birlikte teveffiyi kullanıyor ki, ki ve alemu ma cerahtum bin ne'ari ilavesiyle burada ölüm halinde teveffiyi anlıyoruz. Bu, burada uyku halinde. burada uyku halinde. Burada uyku, uyku halinde olduğunu anlıyoruz. Arkadaşlar cali dikkat. Kur'an-ı Kerim'deki bütün tevaffaları bütün yeteveffaları, bütün yüteveffevneleri bütün yetevaffevneleri ve bütün teveffileri araştırdım. 15 tane belki mübalasız ayet tespit ettim. Hepsinde ölüm halinde almadı. İki tanesi hariç değil mi? Bir bu veli tevaffakun. Ma'ledetva'un billey. En'am 60 hariç ama orada da billey karinesi var. Billey karinesi. Billey karinesi de nevm karinesi var. Nerede? şey, şey e, orada zaten Şu beyan demek. ediyor. Orada açık ifade var. E, zaten e, Kur'an onu reddetmiyor. Tamam. Bak ve leyli tefavfakun de yanılmayasınız. Bak burada e, uyku halindedir. ama diğer bütün yerlerde. Yani Rabbana efri aleyna sabra ve tefennâ اِنَّ الَّذ۪ينَ تَبَبَّعْمُ الْمَلَائِكَةُ الظَّالِم۪ي اَنْفُسْئِمْ وَلَبْ تَرَا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوءَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ اَلَّذ۪ينَ تَتَبَبَّعْمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ يَقُولُونَ Yani şu anda uğraşsak onu çıkarırız. Şimdi o ayde Kur'an tevefi kelimesinin manasını e, veriyor. Bunun e, yani şöyle de devam etmek mümkün. Eğer nem karinesi yüzümer 140 yüz e, 42'de <laughs> olduğu gibi nem e, en am uyku yani uyku en am 60'da olduğu gibi leyl karinesi olmadan kullanılan efendim tevap bağlarının hepsi e, ölüm anında olduğuna göre inni müteveffike'i ve buna hamletmemiz Kur'an'i e, yönlendirmesidir. Kaldı Ve, ki rafiyuket, rafiyuket rafi e, e, rafi karinesiyle, rafiyuket evet. karinesiyle. Kaldı ki onu hani bir an için şey olsa kabul etsek bile, e, bizim kendi hayatımızdan tecrübelerle biliyoruz ki yani ruh e, ölüm halinde alındığı zaman, şey a, a, uyku Mutlu halinde anladım. ruh alındığı zaman ceset yine yataktadır. Yatakta. Kine ki yani ölümde ölüm anında ayrılması. Onun için yani ruh mual ceset olarak Hazreti İsa'nın yükseltildiğine dair Kur'an'da en ufak bir ima bulamazsınız. Nitekim e, şeydeki Maide 117 şimdi yani bu, bak bu, sesler burada şunu söyleyeyim. Bir keseniz de siz söylemiştiniz belki hatırlan gelmez. En nimutevfik ve rafiuke diyor. Rafi kelimesi, teveffi kelimesine atfediliyor. Matuf, matufun aleyhin gayrıdır. gayrıdır. İkisini birleştirip de ruh, ben, ruh maal cesedi yükseltme manasını çıkarmak mı mümkün? Ya olur. mümkün değil. Yani ya. ruh maal cesedi, Kur'an'ın bütününde böyle bir şey yok. Evet. Yani bunu illa zorlamayla. E şimdi ne diyeceğiz hadislerden? Yani ben şu son hadise kadar. Mirak hadisi taş gibi bir bu ve Ali Ve bu hadiste Hz. İsa ikinci kattadır. Diğerleri geri gelmeyecek de niye sadece İsa mı gelecek? Niye İsa geliyor? Peki niye biz Varafana o mekanın da İdris için aynı şeyleri şey yapmıyoruz? Yani İdris'in ruh mu al ceset e, mekanı Ali'ye yükseltildiğine dair yaygın bir inanç yok. Şimdi aslında bu hadislerle de bakılabilir ama ben arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Yani ben Reçm olayında ve cinsel suçların cezaları konusunda ne derece etkilendiğimizi araştırmalarım sonucu gördüm. Burada bir etkilenme var. Bu etkilenmeyi de e, şeyden Tevrat'tan ve İncil'den alıntılarla e, benzetilen hadisleri şey yapmak lazım. Çünkü yani burada ben çok üzülüyorum. Hazreti Peygamberi yani yani Allah'ın evrensel kıldığı bir peygamberin yapamadığını hayatında 12 sah <laughs> sahabiye yani havariye uyan şeye bir peygambere imtihan gayetlerini de kıyamet gününe kadar imtihanı ortadan kaldıracak biçimde yepyeni yeni bir düzen <laughs> Yani şu anlamda söylüyorum. O aş aşa sümme aşa Allah'ın babasız dünyaya getirdiği ölüleri diriltme imkanı verdiği hastaları tedavi ettirdiği efendim evdeki birikimleri söylettiği bir peygamberine 120 binde 1 milyon 200 binde tabi kılabilirdi. Ama vakayı konuşuyoruz. Yani vakayı olanı olan buydu. E şimdi böyleyken gel bütün dünyayı hem de işin garip tarafı işin garip tarafı hani e, Hristiyanların beklediği gibi yani daha önce e, öldürülen e, yükseltilen ve sonradan dirilen ve kendi asli fonksiyonları içerisinde icra yapacak bir İsa inancını da e, bizimkiler söyleniyorlar. Ona ne diyorlar? Ki peygamber'e tabi olacak diyorlar. E Tabi olacaksa niye, Peki, niye bunu, bunu ya, şeriatın niye değişti? Tabi olacaksa Peygamber'in yapamadığını bir tabi olan. Hadi madem ki Peygamber'in yapamadığı, yapmadığını tarihi şartlar dolayısıyla Allah bir insana müessir kılacaksa hem Mehdi ve hem İsa neden gerekli? Ya şimdi madem ki İsa da Mehdiye bu ümmete bu imam olmak rivayetlerde layık olan sensin sen geçleyecek madem ki İsa da Mehdiyi kabul edecek gelen Mehdiyi e Mehdi yapacak işi zaten bir de Hz. İsa'ya ihtiyaç nereden has?